Hepinize merhabalar, videoma hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Her şey yolundadır. Ekonomide yirmi yıl sonra bir ilk meydana geldi. Dolar ve euro eşit seviyeye geldi. Küresel piyasalarda tüm para birimlerine karşı güçlenen dolar, euro ile baş başa, e, başa baş seviyeye geldi. Yurt içi piyasalarda dolar on yedi otuz dokuz, euro on yedi kırk bir T L seviyesine yükseldi. Dolar ve euroda bugün sabah saatlerinde bir ilk yaşandı. Euro dolar paritesi iki bin ikiden bu yana en düşük seviyeye gelerek on yedi kırk seviyelerinde eşitlendi. Paritede, e, en düşük seviye bu diyebiliriz çünkü bir seviyesi. E, Euro dolar paritesi haftanın ilk işlem gününde yüzde biri aşan düşüşle, e, bir, e, virgül on binde elli yedi seviyesine, e, geldi. Böylelikle parite yirmi yıldan bu yana en düşük seviyeye kaydedildi. İngiltere'de yaşanan siyasi çalkantının etkisiyle sterlin de dolar karşısında değer kaybı hızlandı. Sterlin dolar karşısında yüzde bir kayıp yaşadı. Doların güçlenmesinde haftanın ilk işlem gününde risk iştahında görülen bozulma da rol oynadı. Çin'de yeniden Covid on dokuz vakalarının artması, salgın önlemlerinin gündeme gelmesi risk algısını olumsuz etkilerken Avrupa hisseleri ve A B D vadelileri de geriledi. Öte yandan piyasalar on üç Temmuz'da açıklanacak A B D enflasyonuna odaklandı. A B D'de açıklanacak tüketici fiyat endeksi yani TÜFE verisi öncesi enflasyon endişesi ve güvenli liman olarak dolara talebi arttırdı. Ekonomistler A B D'de enflasyonun yüzde dokuz seviyesine yaklaşarak kırk yıllık, e, zirveyi görmesini tahmin ediyor.